Selamünaleyküm beyler, saat saat sabahın ChatGPT yazalım bir dakika şuraya. Got yazsam amına koyayım yanlışlıkla. iki otuz sekize. Geçen video shorts'a düşmüş, üç yüz izlendi amına koyayım. Bu videoyu daha hızlı yapacağım ve shorts'a düşürmeyeceğim. Her neyse baş... <coughs> Pardon arkadaşlar. Her neyse başlayalım bana. Arkadaşlar normalde biz bunu bilgisayarda da yapmıştık. Ama bilgisayardakinde benim sesim çıkmamış, o yüzden atamadım. Mikrofonum da bozuldu. Yarın gidip yeni mikrofon alacağım. Söyle. O Foxy. Bak, Mangle yaptığımız için başka söyle diyeceğim. Saplanan tarağı ben kendim yaptım. Başka diyeceğim. Ya Mangle da yaptık. Ama Ballora'nın sadece bir tanesi var ki başka. Biz onu tüm Freddy varyasyonları olarak sayacağız. Ee, arkadaşlar o, o şey <coughs> pardon. Arkadaşlar bakın şimdi. Ya of. Of, kapat. Geç. Geç. Hayır ya şey ne yaptım biliyorum. Hobi. Bunun hepsini koyuyorum. Bitir. Aa bakın en son ne yaptık? Aa benim saplanan tarağım bozulmuş. Ne demek bozuldu lan saplanan tarağım? Arkadaşlar bakın bu saplanan tarağı ben tek başıma kendim öyle eğlencesine yapmıştım. Bozulmamış, tamam, okey. Saplanan tarak. Arkadaşlar sonra o videoda şey bunu yaptık. Böyle geri zekalıca bir şey. Ee, Kerem bana iki, Kerem'le çektik o videoyu. Kerem bana iki tane animatronik verdi. Toy Freddy bir de Withered şey. Onların varyasyonlarıyla böyle Chica'nın donu falan var hatta Toy Chica'nın. Bak Toy Chica, şu Toy Chica'nın donu falan. Chica'nın eli falan var. Sonra bir de bunu yaptık. Bunu niye yaptığımızı sormayın. Bunu da Kerem iki tane şey verdi işte. Bunda da işte Puppet'la Toy Bonnie. Ama Nightmarion ve Withered Bonnie kolları da var. <coughs> Şimdi ne demişti? Nightmare Freddy mi demişti? MatPat ne alakalı lan? Seviyor mu? He, o arkadaşıma troll yapmıştım olur. <coughs> Beyaz background tabii ki de. Oh man. Bu ne ya? Videomun içine sıçıyorlar şu an. Hadi hadi geç. Geçen bu reklamları kestim diye video shorts'a düşmüş zaten. Bu sefer kesmeyeceğim. Shorts'a düşmeyecek o yüzden video. Arkadaşlar Nightmare Freddy demişti değil mi? Nightmare Freddy ile başlıyoruz o zaman. Gitme araya. Arkadaşlar bu arada bundan sonraki videolarım üç tane dört tane kutu açılımı videosu gelecek. Neden mi? Çünkü zaten birisi biliyorsunuz um, I'm Freddy Fazbear. I'm gonna get you and I'm gonna make you scared. I'm Freddy Fazbear. Biliyorsunuz söylediğim gibi şey alacağım. Kulaklık, o kulaklık diyorum. Yeni bildiğiniz düz mikrofon alacağım. Ee, o yüzden onu çekeceğim. Bir de figür aldım, onları çekeceğim. Şimdi değiştirmek istediğim şeyleri alıyorum sadece. Şöyle şurayı yapalım. Videoda bir tane bacağına da Withered Fred bacağı alacağım. Withered Fred bacağını alıp ayağını değiştireceğim. Nasıl fikir? Okey. Böyle boka benzeyen, bok gibi bir şey oldu abi. Şimdi benim My Man Toy Freddy obez Toy Ready. What Sans Toy Freddy var, o yüzden Sans Toy Freddy alacağım. Şöyle kafayı yatırık koyak mı lan? Şöyle havalı gözüksün. Yatırık koyalım. Tam yatırık olsun. Bacağı şimdi şey alacağız. Bacaksız olmasın yani. Saplanan tarak. Sap saplanan tarak. Nerede o bit? Arkadaşlar bu arada kendi kafamdaki şeylere göre yapacağım. Ama gene uzun ol <coughs> olmasını sağlayacağım. Bacağı yok mu gerçekten? Ya böyle bir tane animatron bacağı olmayınca böyle alıp silip bacağını geri kazanmam gerekiyor ya. Onu hiç sevmiyorum abi. Kardeşim belki ben onun hitbox'unu ayarlamak istiyorum. Bir bacak yani bu kadar büyük hitbox olamaz. Olamaz yani, olamaz abi.
Burada yalan olmazsa şimdi. Toy, Toy Freddy'den daha çok seviyor. Withered Freddy Toy Freddy'den daha çok seviyor. My Man falan dedik de şimdi yalan olmasın. Konuda <coughs> O G Freddy ekleyeceğimizi düşündünüz değil mi? O G Freddy ekleyeceğim, evet. Rockstar ekleyecektim normalde de. Hayır, Phantom Freddy ekleyeceğim. Eline şey vereceğim. O G Freddy'nin mikrofonunu vereceğim. Sırf uzun uzun uzat. Şu an bunları videoyu uzatmak için yapıyorum bu arada. I'm gonna make you, I'm gonna get you scared. Ya da bunun elindeki mikrofonu kullanırız. Çok bir şey değişmez. I'm gonna get you and I'm gonna make you scared. I'm Freddy Fazbear. Şunları kaçırdık. Kolun yarısını da kestim şimdi. Onun bu ne adam Megatron'a benzedi ama. Senin amına koyarım orospu çocuğu. Evet abi, gördüğünüz üzere saplanan taraksız bir yıldımız böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Buradan dışarıya aktarıyoruz. Close ediyoruz. Dışarıya aktarıyoruz.